Nereden?
Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne <laughs> Bengu bro.
İyi alınacağımı.
Bak Bengu.
Ne oluyormuş Pengu'yu?
Bronzlaşıyor, yatması lazım.
Yine başka bir randevular daha var. Sağlığım hep gitti diye. Ben de diyorum kendimden dik geçecek, o gelmeyecek.
Oha bak saat çıkıyor.
Çay koydun mu içine?
Bir tane şeye koydum. Selamünaleyküm Elmas Hanımcığım. Nasılsınız efendim?
Aleykümselam. Aleykümselam.
Göçü yüklendin nereye böyle?
Geç şuraya.
Göçü yüklendim deniz kıyına oturmaya.
Koş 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 koş. Anne, babaannem niye senin gözünü takıyor?
Keyfin halin nasıl?
He?
İyi ha.
Güneş geldi diyor, ona verdim anneciğim.
İyi yok, iyi, iyi diyelim.
Benim şapkam var.
İyi diyelim, iyi olalım. Allah'a şükür, hamdolsun.
İşte oradan ayarlarsın artık. Sen bunu da çantana koy da.
Korkutun mu?
Bunlar değerli şeyler.
Uzaktan geliyoruz az önce ya arabanın oradan. Bir göç gibi gelmişiz. Bayağı yer kaplıyoruz burada diyorum Salih. <laughs> Baksana diyorum sandalyeleri mandalyeleri açınca.
Ben gidiyorum denize girmeye şimdi.
Ben de.
Denize girecek olan babayla hadi bakayım.
Baba ben de geleceğim. Ben de.
Ama ben bir atlayayım önce.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Şuraya indirsene Salih'cim onları. Orada onlar oynar, ben bakarım buradan.
Giymem lazım. Aa, dur ya anne, üstümüzü çıkaralım mı?
İnin de oraya. Olur mu?
Anne üstümüzü çıkarıyorum.
Orası çok şey baksana.
İyi çıkmıyor. Sağ olun.
Feride teyze mi? Arıyor.
Anne tişörtü Mehmet'in şimdi.
Sağ olun canım. Hep sağlığım gitti diye.
Anne babamla gideyim mi?
Gözümün önünde de diye bir şimşek geziyor diye.
Anne kolluk, anne kolluk.
Allah Allah.
Dedim.
Çok üzülmenin bir anlamı yok. Biz geçiyoruz.
Dedim anne kodası.
Takdiri ilahi.
Mehmet neredesin Mehmet? Poşet uçuyor. Öyle.
Biz geçiyoruz. Daha oraya gidip de daha gelen yok. Günlerin birinde biz göçeceğiz. Allah nasip ederse.
Dedim bu tutar.
Evet, simidin uçacak. Tut simidini.
Anne ben tutuyorum. Evet tutuyorum.
He.
Tamam baba bir girsin bakalım nasıl su. Sonra sizi de alır, ben yardım ederim.
Soğuk ama.
Sizi indiririm.
Soğuk. Bakayım. Anne hadi.
Kısa ömür uzamaz, uzun ömür kısalmaz.
Anne hadi
Aynen öyle.
Günlerin birinde biz de gideceğiz.
anne hadi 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 hadi.
Aynen öyle.
Hadi gidelim bakalım.
Bir tane var.
Çayımızın suyu daha kaynamadı. Kano gidiyor. Ay sörfçü gidiyor. Geliyor bizimkiler de bak bu tarafa doğru. Dıvık simit de Mehmet Bey. <laughs> Yüzüyor minnoşkoslar.
Onlar derindir.
Derin.
Ses alıyor ya. Gitti balık.
Ses çıkarıyorlar baksana.
Yılmaz konuşuyorlar seninle.
Gel haydi gel gel gel.
Git çağır Mehmet onları. Denizciler girdi bir sefer çıktılar. Çay içiyoruz şimdi.
Anne değildi. Ama sonra yine girdi. Anne kutuya değildi.
Hı hı.
De. Bunun düşüncesi. Kırmızı bu, kırmızı bu. Kırmızı bu.
Kovma ama yesinler. Uzaktan bak.
Anne benim. Anne gelerek buraya gel.
Sülalecek gelmişler evet. Yem attılar buraya.
Anne.
Kuşlar yok. Yesinler anneciğim, çok yaklaşma, kaçarlar. Gel bak kaçarlar, gel yesinler. Uzaktan bak. Gel kraker al, sen de kraker at. Nisa kaçırmayın yavrum.
Anne ama çok güzel kaçırmak. Haydi abla beraber konuşalım. Halindeyiz. Ben bu.
Çaylar içildi bir sefer. Denizciler bir daha denize girdiler.
Böyle merdivenli bir yer var. Buradan girdiler. Böyle rahatça yüzüyorlar şimdi bu tarafa doğru. Biz de hemen şurada oturuyoruz zaten.
Salatamız da var. Salatamız karışacak ama.
Zeytinli. Zeytin. Ben şöyle oturayım.
Sonra yoğurdumuz var. Yoğurdu şöyle size yakın.
Mehmet terliğini çıkar.
Hüma sen bu tarafa geçsene kızım. Yoğurt.
Anne o ne?
Dondurma da mı aldınız diyor. Dondurma kabını görünce anneciğim yoğurdun içine gireceksin,
O ne?
O barbunya.
geri gel.
Yavuz ben. Yavuz da ben seviyorum.
Evet.
Abla şöyle düz ayağını toplayıp otur.
Ve ben seveyim.
Anne. Gelmişiz değil mi?
Tabak yok. Burada tabak yok.
<laughs> Kaşık var, çatal var.
Evet. Kaşık var. Çatal yok. Sadece kaşık.
Kaşık. Kaşık da yeter. Salata için kaşık gerekmez. Yok, karıştırma.
Evet. Bu senin.
Teşekkürler baba.
Al Hüma. Al Nisa.
Sabahtan yaptığımız yemekleri koyduk böyle kaplara. Dün de birazdan yemekli, dünden de
Evet.
İnşallah karınca yok.
vardı biraz yemeklerimiz, salatamız da vardı.
Evet. O dışarıya, o dışarıda
Şimdi burada akşam yemeğimizi yiyelim. Belki bir sefer daha denize girilir.
Hadi başlayabilirsiniz.
Hayır.
Afiyet olsun.
3 kere daha. Tamam.
Afiyet olsun.
Hep dökmeden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, ben de elim içime.
Afiyet olsun bakalım.
Siz yoğurtlu sever.
Dur bir dakika şöyle yapalım. Olmasın sağa sola. Onu da şöyle yapalım. Böyle.
Ben de.
Hadi yiyin.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Size yoğurmuş.
Afiyet olsun oğlum. Hadi yiyin. Karnınızı doyurun güzelce. Aç kaldık demeyin sonra.
Tamam.
Bugünkü akşam yemeğimiz bu.
Bakın size bedava önlü yemek yaptım. Gördünüz mü? Attım size. Deniz 33 yazıyor. Anne babam bana anahtarı verdi. Baba. Ben basketbol topunu arıyorum.
Motor. Motoru çalışmamış.
Ben basketbol topunu arıyorum. Ya ben basketbol topunu Bak benim basketimi oynamıyorum.
Bir dakika oğlum. Bir dakika.
Efendim yemeğimizi de yedik. Biraz oyunlar oynandı. Şöyle güneşi batırmak üzere toplandık. Güneş batmadan evimize dönelim dedik. Çünkü eve girince de yıkanma faslı başlayacak artık. Yok.
Nisa gir.
Arkamdan.
Oy.
Millet daha yeni gelmeye başlıyor anne.
Ha.
Kolum var anneciğim, kafama. Efendim yağmurlu bir sabaha uyandık. Dünkü hava nerede, bugünkü hava nerede diyor insan. Çocuklar uyanmadan onlara pankek yapayım dedim ama sütümüz kalmamış. Ben de bu sefer suyla çırptım. 2 yumurta, 2 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı su süt yerine, 1,5 su bardağı un, kabartma tozu, vanilin, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Hatta daha yumuş yumuş oldu gibi. Sütsüz de.
Süt yerine suyla da böyle güzel pankekler hazırlayabiliyormuşuz. Benim de ilk deneyimim oldu. Belki bir dahaki sefere soda bile koyabiliriz. Daha puf puf olabilir. <laughs> Bir kokarca uyandı bu arada. Sıcak olabilir anneciğim. Bugün diş randevusu var Hüma'nın. O yüzden uyandırdım. Dişçide randevumuz var. Daha önce dişi çekilmişti. 4 hafta önce. Sonra 2 hafta önce dolgu oldu bazı dişler. Şimdi de bir yer tutucu konulacak o çekilen dişin yerine. Bakalım inşallah iyi geçer. Dişçiye gittik geldik.
Oğlan.
Hümacık güzel bir cesaret örneği gösterdi.
Anne tamam.
Çay mı koydu halası?
Hı hı. Orada mutfağa geldi. Yumurta şeyini kabını koyuyordu. Tası. Sonra bisküviyi gördü.
Bak bak.
Bisküvi istedi.
Bak bak bak. Kır önce onu, kır. Batırılmaz öyle bak. <laughs> Halasıyla çay keyfi yapıyor bazıları da burada. Sıcakladın mı Memo?
Hayır.
Niye çıkardın üstünü?
Sıcaklamış oğlan.
Dakikada.
Sıcaklamış. Babaanne de çay keyfisine geçmiş. Yaptın mı kahvaltını? Şekerim şekerim. Biz de gittik doktora geldik.
Domatesimiz yoktu da salatalık.
Ne dedi kız?
Markete uğradık dönerken. Bak göster ağzını babaanneye. Bir şey taktı oraya.
Siyah şey mi?
Ya, yakından göster, görmez ki. Demir tel gibi bir şey taktı. İçini böyle bir şeyle doldurdular, maddeyle. Yer tutucu deniyormuş onun adına.
Tamam balım.
Nisan orada kursta. Onu bıraktık. Markete uğradık, geldik. Hani biz şey yapacaktık. Bisküvi pastası yapacaktık. Puding aldık.
Daha
Ha.
Sen mavi.
ikisini yemişler burada canım.
Ha. Yok hayır diyorum, yatışa geçti
Kaç tane?
Üç tane var Eda.
televizyon.
Eda üç tane var.
Ha, yeter. Yeter o bize. Pudingle süt aldık da.
Onu biskütten yiyorlar. Aslında en iyisi o.
Evet. Baksana en iyisi o, bandır bandır ye çaya.
Ondan alıyorduk bakkaldan biz.
Evet efendim, bu videoda bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
O bile çok şekerli. Ana. Bana göre.
<laughs> Evet. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.